Herkese merhabalar. Öncelikle videoma, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Ateş Kuşları'nda yeni bölümde bizleri neler bekliyor olacak? Gülayşe kaçırıldı ve Gülayşe'ye karşılık biliyorsunuz arkadaşlar Sultan isteniliyor. Tabii ki de Sultan ve Kara yakınlaşmasını da göz ardı etmemek gerekiyor arkadaşlar. Peki Kara Sultan'ı verir mi arkadaşlar Gülayşe'ye karşı diye soran arkadaşlar için büyük bir ihtimalle ilk başta vermek istemeyecek. Çünkü diğer ateş kuşları da var arkadaşlar arada. Tabii ki de Sultan kendi isteğiyle gideceğini ben açıkçası düşünüyorum ve bu yüzden Gülayşe serbest bırakılacaktır. Bu arada arkadaşlar Barbaros karakteri ölmeyecek, merak etmeyin. Barbaros'un kalbi durmuştu fragmanda. Tabii ki de doktorların muhteşem mücadelesi sonucu Barbar'ın kalbi tekrardan atacak ve dizimize geri dönecek, merak etmeyin. Yani Barbaros karakteri ölerek diziden falan ayrılmayacak. Ateş Kuşları dizisi hiç bitmesin isteyenler, severek izliyoruz diyenler videoyu beğenelim, sayımızı gösterelim. Bizler de buradan sizlerle detaylar geldikçe açıklamaya çalışacağım. Sizler de kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşürüz. Sağlıcakla kalın.